Ancak özetle şunu söyleyeyim ki kurban vaciptir. Nisap miktarı seksen gram altın ve o değerde parası, fazla eşyası olan herkes kurban kesecek. Evin büyüğü keser diye bir şey yok. Bir evde anne, baba, oğlan, kız, gelin, torun hepsinin ayrı ayrı seksen gram altın ve bu değerde parası, fazla eşya varsa hepsinin birer kurban kesmesi lazım. Ve zekat gibi üzerinden bir sene geçmesi de gerekmez. Bir insan fakir olsa Kurban Bayramı'nın bir, iki ve üçüncü günü eline böyle bir para geçse kurban kesmesi gerekir. Yani bir yıl geçme şartı yoktur. Her ibadetin yapılış şekli vardır. Bunu ayet hadis belirliyor. Dolayısıyla bunu değiştirmek mümkün değildir. Şimdi zamanında bazı kimseler kurban kesme parasını ver diyorlar. Böyle şey olmaz. Namaz kılma parasını ver olur mu? Bu da olmaz. Kurbanın rüknü irakayı dem. Kurbanlık hayvan mutlaka kesilecek. Eti dağılması, dağıtılması şart değildir. Sünnet olan üçe bölmek, bir parçasını eve bırakmak, bir parçasını kesse bile akraba, eş, dosta vermek, bir parçasını da üçte birini kurban kesemeyen fakirlere vermektir. Ama kişi isterse tamamını dağıtabilir ve aile halkı kalabalıksa hepsini eve bırakabilir. Hiç kurban eti dağıtmayabilir. Tabi dağıtmazsa kârdan zararı var. Yani kurban ibadeti vacip yerine gelir ama kârdan zararı var. Şimdi bunu bilmeyenler dedikodu yapıyor ya falan adam kurban kesti, hiç dağıtmadı, hep kavurma yaptı. Yani boşuna günaha girme. Olabilir ama kârdan heh, tamam. <clears throat> Kârdan zararı var. Kârdan. Faziletli olan kurbanın kendisi kesmesidir. Kendisi kesemiyorsa vekaletle birisine verebilir. Koyun bir hisse olur. Sığır e, yedi hisse kadar olabilir. Ama dikkat etmek lazım. Ortakların hepsi Müslüman olacak ve hepsi kurban niyetiyle katılacak. Birisi ucuz et niyetiyle katılırsa hiçbiri olmaz. Ama farklı niyetler olabilir. Mesela az önce birisi telefon açtı gelirken, hocam ben bir sığıra üç hisse girmek istiyorum. Bir kurban bayramı, bir de araba aldım şükür kurbanı.
Bir de babam vefat etti, onun ruhu için üç kurban, üç hisse olur mu? Olur. Çünkü nedir? Hepsi niyeti nedir? Kurban. Ama bir tanesi ya et kasapta yetmiş lira, bu hayvan ucuza geldi elli liraya, ben bir hisse gireyim dese hiçbirinin kurbanı olmaz. Buna dikkat etmek lazım.